Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta tr.
Abi şimdi sen, sen cümleye gir bence. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten. Yani gaza neredeyse hiç basmama gerek kalmadan vermesi gereken tepkileri sürekli olarak seninle muhabbet edip beni dağıtmana rağmen takip ediyorum. Araba normal vermesi gereken tepkileri çok çok daha hızlı, gaz pedalına neredeyse dokunmadan veriyor.
Ben. Değil mi?
Evet.
Süper.
Çok çok yani güzel hissettirdi bana şu anda. Yüzümü güldürüyor farkındaysan. <laughs> Yani yüzüm gülüyor. Hakikaten.
Evet abi, V G T etkisi bu.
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 Bu bu beğendim. Çok çok beğendim.
Evet.
Çok güzel bir duygu.
Az önce güzel bir konuya girdik aslında.
Evet. Evet.
Yani sen, e, se-, senin tasarruf rekorunla ilgili konuşuyorduk abi.
Ben yakıt tasarrufu konusunda insanların bana çok fazla şaşırdığından bahsettim.
Evet.
Ee, bunun aslında sebebinin de çok basit bir şey olduğunu seninle beraber söylediğimiz şey.
Aynen.
Bu arkadaşların tamamıyla akıcılığıyla alakalı bir durum vaziyetin oldu. Yani biz bu arkadaşların arabalarımızın akıcılığını ne kadar kesersek ve tekrardan yürümesi için ne kadar ondan enerji istersek haliyle o kadar fazla yakıt sarfiyatımız olacak.
Doğru.
Ne kadar enerji istedik o kadar yakıt sarfiyatı. E, bu arkadaşların akıcılığını ne kadar az kestik o kadar karlıyız. Benim eski patronumun çok güzel bir sözü vardı. İyi şoför frene az basan şofördür diye.
Kesinlikle.
Gereksiz yere gaza basmak ve frenlemek, tekrar gazlamak tamamıyla araba neredeyse rölantide gidiyor. Ee, ne dedik? Tamamıyla gereksiz yere gaza basmak ve frenlemek
Evet. Arabaya yaktırır.
ekstra arabaya yaktırır, arabayı üzer.
Arabayı yorar, üzer. Evet, yani özet olarak aslında arkadaşlar bu bir mekanik. Bu mekaniğin akmaya ihtiyacı var. Siz bu mekaniği ne kadar rahat akıtırsanız, ne kadar az gazla o ivmeyi yakalatırsanız hem motorunuzu üzmezsiniz, motorunuzun mekanik ömrü artar, hem de yakıtta tasarruf sağlarsınız.
Net bir şekilde. Otomatik olarak
Yani çünkü gaza az basıyorsunuz. Ha, normal koşullarda gaza ne kadar basman gerekiyordu
gaza normal koşullarda şurada, evet, bu süratleri alabilmem için şu kadar daha basmam gerekiyordu.
bu süratler için?
Şu anda farkındaysan aldı gidiyor.
Evet, şu an şu an uzuyoruz. Yani şu an ne kadar gaza basıyorsun?
Tabii yani o şu anda
Yani elinle gösterip şöyle bir parmakla gösterebilirsen sevinirim.
şuysa eğer pedal şu anda şurada.
Evet.
Normalde bir onun kadardan basman gerekirdi.
Daha daha.
Daha daha. Yani yarım pedal.
Evet.
Şu an çeyrek diyebiliriz yani.
Çeyrek, üçte biri ancak.
Evet. Dolayısıyla gazı az bastırıyoruz.
Hani çektim zaten artık yeterli diye. <laughs> Yeterli diye daha çektim, ucunda gidiyor.
Eyvallah. Eyvallah.
bin altı yüz iki bin bantlarında bile değiliz. bin altı yüz devirlerdeyiz neredeyse.
Değil. Evet. Bu araç yürümeyi iki bin devirlerde yakalıyor demiştin.
Tork konvertörlü olduğu için hissedilebilir yürüdüğünü sana iki bin iki bin iki yüz devirler gibi diyebilirim.
Hı hı.
Hissettiriyor ama şu anda bin altı yüz devirlerdeyken bile çok rahat bir şekilde abi ben gidiyorum diyor.
Gidiyorum diyor.
Pedalı ona göre bas bak, haberin olsun.
Aynen öyle. <laughs> Buradan sağdan dönebiliriz.
<laughs> Ee,
Abi görüşlerin için çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Eyvallah.
Bunu emin ol bir arabacı olarak çok fazla insana ben de inşallah yayacağım.
İnşallah. Evet sevgili dostlar, sevgili V G T takipçileri, sonraki videolarda görüşmek üzere.